Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle salma kafeste Hint bülbüllerimizden hızlı bir şekilde nasıl yavru alabiliriz ve salma kafeste Hint bülbüllerimize nasıl bakıyoruz? Bunlarla ilgili bilgi paylaşımında bulunmak istiyorum. Arkadaşlar şu anda salma kafesimizdeki Hint bülbüllerimizden bazılarını görüyorsunuz. Hint bülbülleri sadece ülkemizde bu isimle adlandırılmışlardır. Gerçekte ise zebra finch, zebra finken olarak adlandırılmaktadırlar. Şimdi gelelim asıl konumuza. Bugün konumuz salma kafeste hızlı bir şekilde nasıl zebra ispinozundan yavru alabiliriz? Hazır mıyız? Hazırsak başlıyoruz o zaman. Öncelikle güvenilir bir üreticiden veya bir pet shop'tan erkek ve dişi zebra ispinozlarımızı almamız gerekiyor arkadaşlar. Zebra ispinozlarımızın erkek ve dişi olduklarını nasıl anlayabiliriz? Nasıl emin olabiliriz? Bu veya benzer sorular aklınıza geliyorsa o zaman Hint bülbüllerinde cinsiyet ayrımı videomuzu izlemenizi öneririm arkadaşlar. Birinci şartımız arkadaşlar, üreme olgunluğuna gelmiş erkek ve dişi kuşları aldığımızdan emin olmalıyız. Eğer aldığımız kuşlar üreme olgunluğundan küçükse üreme olgunluğuna gelinceye kadar bekleyeceğiz. Tabi arkadaşlar, hayvanları barındıracak bir salma kafesimizin veya bahçemizde özel inşa edilmiş bir alanımız olduğunu varsayarak bunları konuşuyoruz. Sıfırıncı noktamız öncelikli bir kafesimiz olacak salma için. Sonra üreme olgunluğuna gelmiş hayvanlarımız olacak. Evet arkadaşlar, daha sonra bu hayvanlarımızın sürekli olarak beslenebilmesi için önlerinde hazır egzotik kuşlar için hazırlanmış karışım yemlerimiz sürekli bulunması gerekiyor arkadaşlar. Her gün düzenli olarak bu yem tablasını kontrolünü yapıyoruz. Kabuklarını üflüyoruz. Eğer hayvan dışkıları varsa onları içerisinden ayıklıyoruz. Yeni taze yem ilave ediyoruz. Bu yemlerin dışında arkadaşlar hayvanlarımızın beslenmesinde mevsimine göre değişik yeşillikler. Bakın bugün Lahana yaprağı günümüzdü. Taze kara lahana yapraklarımızı getirdik. Kuşlarımızın şuradaki dala tutuşturduk. Onlar da bir şekilde bir oranda tüketmişler ve daha sonra aşağıya düşmüş, düşürmüşler. Arkadaşlar köşede gördüğünüz ise iki tane bıldırcın. Kuşlarımızın bir şekilde buradan aşağıya düşürdükleri yemlerin zayi olmaması için o kuşları da, bıldırcınları da aşağıya bıraktık. Onlar da buradan dökülen yemlerle hayatlarını idame ettiriyorlar. Ayrıca olası bir durumda buradan yeterli yem düşmezse hayvanlarımız aç kalmıyor tabii ki. Bıldırcınlarımız için de ayrıca arkadaşlar kuşlarımıza yem ve yeşilliklerin haricinde bir de haşlanmış yumurta veriyoruz. Haşlanmış yumurtayı küçük çatalla, küçük çatallarla bes-, e, parçalıyoruz arkadaşlar. Mısır unu ve değişik hububat kırıklarıyla ilave edip bu şekilde bir tabloya koyuyoruz. Haşlanmış yumurta kabuklarından yine kalsiyum ihtiyaçlarından istifade edebilmeleri için ayrı bir kapta onları da parçalayıp koyuyoruz. Ayrıca bir de arkadaşlar ne koyuyoruz? Kuş kumu. Buraya ince kuş kumu koyuyoruz. Evet. Tabii ki biliyorsunuz kanatlı hayvanlarda taşlık diye bir sindirim organı var. Ve burada da küçük taş parçacıkları, istiridye, midye kabukları var arkadaşlar. Burada, şurada değişik yerlerde kuşlarımız bunlardan da istifade ediyorlar. Evet, yemimizi verdik, yeşilliğimizi verdik. Tabii ki olmazsa olmaz suyumuzu da koyduk. Taşımız burada, kuş kumumuz burada, mamamız orada, yumurta kabuğumuz orada. Ne lazım bir de bize? Kuşlarımız için yuva veya yuvalık. Şurada karşıda bir tane yuva görüyorsunuz. Yukarıda Hindistan cevizi kabuğundan yapılmış yuvalıklar. Şurada hazır bir yuva. Bu tarafa doğru geçiyoruz. Şurada muhabbet kuşları için olan bir yuva soldaki. Sağdaki yine zebralar için. Sağda da yine finkinler için, zebra finkinler için üretilmiş yuvalar. Arkadaşlar kuşlarımızın yuvalarının içini bakın şöyle sepetlerde koyduk. Hayvanlarımız buraya kendi yuvalarını kendileri örmeyi tercih ediyorlar. Rüzgardan korunmaları için tel örgünün içerisine şöyle plastikler satın aldım. Onları koydum. Onların üzerine de yuva yaptılar. Burada bir ara kapımız vardı. Ara kapının üzerine üç dört tanesi yuva yaptı. Arkadaşlar yuva yapabilmeleri için gerekli olan ihtiyaç duydukları malzemeleri onları da şurada aşağıda hazır ediyorum. Buradan kendileri alıp bir şekilde Yuvalarını örüyorlar. Kesinlikle yuvalıkların içerisine herhangi bir malzeme koymuyorum arkadaşlar. Burada kuru ot parçaları, değişik yün kırpıntıları, pamuklu ipleri kesip bu şekilde burada sepete koyuyorum. Ee, tavuk tüyleri, kuş tüyleri, onları da ilave ediyorum. Bakın burada yuvaya taşımışlar. Yuva örmüşler arkadaşlar kendileri. Yine bakın burada bir tane yuvalık. Değişik iplerden ördüler. İçerisi dolu. Şurada yukarıda burada üç tane yuva var arkadaşlar. iki tanesinin girişi burada. Bir tanesinin de o yuvanın üstünde arkada arkadaşlar. Şu anda şu anda arkadaşlar şurada gördüğünüz bir tane yuva bitmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane yuva burada var arkadaşlar. iki tane de şu delikten içeride var arkadaşlar. Orada arkada pimaş var, duvarda görüyorsunuz. Normalde oradan içeriye giriyorlar. İçeride duruyorlardı arkadaşlar. Geçtiğimiz sonbaharda bu salma kafesi açtım. Buraya bıraktım bunları. Daha doğrusu bu deliğin ağzını açtım ve kendileri buraya çıktılar. Ve istedikleri zaman içeriye giriyorlar, istedikleri zaman dışarıya çıkıyorlar. Ama arkadaşlar ekseriyetle burada dışarıda duruyorlar. Bakın şu yuvalığı hiç kullanmadılar arkadaşlar. Bu yuvalıkta hiçbir hayvanımız bulunmadı. Bakın yuvalıkta bir tane kuşumuz dişi girip çıkıyor, muhtemelen yavru bakıyor. Erkeği dışarıda. Evet arkadaşlar. Suyumuz var. Aşağıda da suyumuz var. İçeride de suyumuz ve yemliğimiz var. Bunlara ilave arkadaşlar haftada bir şurada bakın küçük kapımız, kabımız var, su kabımız. Bunun içerisine de vitaminli su ilave ediyorum. Buradan vitaminli su alıyorlar. Değişik tüneklikler var arkadaşlar. Oyuncaklar var. Bunları bir kısmını gelen geçen buradaki ziyaretçiler, komşular hediye ettiler. Bir kısmını biz kendimiz yaptık. Hayvanlarımız bunların üzerinde bu şekilde. En çok da şu uzun sallanan çubukları tercih ediyorlar. Biz önce kısa sallanan çubuklar yapmıştık bu şekilde. Bunları çok tercih etmiyorlar. Muhabbet kuşları veya e, küçük kafesler için olanları. Daha çok bu uzun olanları sürü halinde hareket edip oralarda sallanmayı tercih ediyorlar. Arkadaşlar e, zebra finkinlerle ilgili, Hint bülbülleriyle ilgili bilgimizi ve tecrübelerimizi sizlerle paylaşmaya çalıştık. Sizler de bilgi ve tecrübelerinizi yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Soruları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmanızı beklerim. Kanalımıza abone olursanız, bildirim tuşunu açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdilik herkese iyi yetiştiricilikler. Dostça kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi yetiştiricilikler dilerim.